Hotel, comfortable, library, island, develop, jewelry, vıy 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 cebelleşe cebelleşe bir hale geldiniz. Bunları hala yanlış telaffuz ediyorsunuz. Lübuneler. Hotel, hotel, hotel. Kim çıkardı bu hotel valla, onu bir bulsam gününü göstereceğim ona. Comfortable. Arkadaşlar, bu kelimenin table'la hiçbir alakası yok. Çünkü bu kelimenin kökü comfort. Son ek able, comfortable. Comfortable. Yumuşak bir T var. Bazen de D gibi duyabiliyoruz. Develop, uh-uh. Develop. Develop. Library, library, library ya da library, library.
They're on my library. They can be in your library too. Talking about
Coffee, cafe. Ka, ca. Coffee, cafe. The coffee at this cafe is the best. Island, uh-uh. Island, island. Jewelry, jewelry. Bayağı içeri doğru vakumlayın. Jewelry, jewelry. Cem, hangilerini yanlış telaffuz ediyordun?